Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk Topskin bakiye kodu veriyorum.
Aslan ödül.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz. Ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar dostlarım, yeni bir katlama videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi Topskin'deyiz. Haftanın kasalarını yine beğenmemiştik. O yüzden uzun zamandır açmadığım bir şey açacağım bugün. Topskin'in upgrade'i de güzel, kontratı da güzel biliyorsunuz ki bu yüzden bayağı seviyorum bu siteyi. Ama farklı bir yönden de çok güzel. Bakiye yükledikçe bedava kasalardan açabiliyorsunuz. Biz de uzun zamandır açmıyorduk. Hemen bu video ile bir bu kasaları da sizlere hatırlatayım. Mesela şu en ucuz bedava kasayı açabilmeniz için 6 dolar 70 cent yatırmış olmanız gerekiyormuş. Hemen hızlıca açalım çünkü bundan çok fazla kar edeceğimizi düşünmüyorum. 3 tane açma hakkınız oluyor. Yani 6,5 dolar yatırıyorsunuz. FBB kodunu da kullanırsanız zaten bakiyeniz bir 10 dolar oluyor. Buradan da 40, 50, 60, 70 cent falan bir şey gelse hiç yoktan iyidir diyebiliriz. Hemen ikinci kasaya geçelim. Bunu açabilmeniz için ise 26 dolarlık bir bakiye yatırmanız gerekiyormuş. Bunu yavaş açalım çünkü içerik güzel. Belki bunlardan pahalı bir tane elde edebiliriz. Şöyle açtım fakat bize bir tane CZ bile gelmedi abi. Saved off geldi. O da leş zaten. Baktığımız zaman 20 cent. Bu da çöp. Şimdi bu geri kalan üçlü güzel. Bunlardan güzel bir şeyler çıkabiliyor. Hemen üçüncü kasamızda yavaş bir şekilde açalım. 4 ile 5 zaten yavaş açılır. Aksi takdirde yazık olur beyler. O yüzden yavaş açacağız. Ama bundan da güzel bir şey çıkmadı. Ama en kötüsünden bir tane Deagle'ımız olabilir. 30 cent. Lan bu kadar da ucuz tahmin etmiyordum Deagle'ı. Ama olsun. Hemen dördüncü bedava kasayla devam edelim. Bundan ümidim var açıkçası ya. Bundan ümidim olmasa bile en pahalı bedava kasadan var. Şöyle baktık, bıçak durmadı. Evet ama olsun, USB de güzeldir. 10 dolar bedavadan geldi mesela. Şimdi en pahalı kasaya geldik. Bunu açabilmek için biraz taş taşlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Bu arada siteye bakiye yüklerken FBB kodumu kullanırsanız %50 bonus kazanıyorsunuz. Yani 100 dolar yükleyecekseniz 150 dolar bakiye ile kasa açma şansına erişebilirsiniz. Lütfen FBB kodumu kullanmayı unutmayın. 350 dolar yatırırsanız bu kasadan açabiliyorsunuz bir gün içerisinde. Bakalım ne alacağız buradan. Buradan bayağı bir bıçak aldık açıkçası. Ama şu an gelir mi tabii ki bilmiyorum. Grafit gelse çok güzel para ediyordu. Neon Air geldi. Buna da okeyiz. 7 dolar. Bayağı kötü bir açım oldu. Normalde bir 100 dolar falan katlayabiliyorduk ama bu video 18 dolar katladık. Üzüldüm. Yapacak bir şey yok. 368 dolara devam edeceğiz. Bayağıdır açmadım. Şu Kawaii Box'tan açacağım 4 tane. 18 dolar. Tabii ki kabul etmem. Bir kez kar ettirsin bırakırım ama tamam. 63 dolar çıktı. Hemen kontrata basalım. Bu arada uzun zamandır upgrade yapmadığımı fark ettim. Bu video bir upgrade'e girişiriz ufaktan. Sonraki videolarda da devam ederiz. Maalesef çöp geldi. O yüzden bir tane daha dörtlü Kawaii açacağım. 106 dolar mükemmel. Yani 28 doları 108 dolara kadar katladık. Umarım buradan da bir 100 dolar üzeri bir item verir de daha fazla katlamış oluruz ama 68 dolar verdi.
Ya her türlü kârdayız ama neden daha fazla kâr etmeyelim ki diye üzüldüm ben şu an. Biraz da Soundwave açalım. Ucuz ama en güzel kasalardan bir tanesi. 39 dolar, bak mükemmel mesela. Kaç dolar verdik? 12 dolar verip 39 dolar aldık. Tabii bir kereliğine mahsustu galiba çünkü ard arda batmaya başladık. Ama 40 dolar çıktı zaten, her türlü sonraki açımlarımızın zararını da fitlemiş oldu böylelikle. Açmaya devam edeceğim. 28 dolar daha geldi. Daha ne olsun ki beyler? Yani toplamda baktığınız zaman her türlü kârdayız. 13 dolar geldi, çöp. Yani 30-40 dolar çıktığı için çöp dedim. Yoksa o da iyi. Yani verdiğiniz bakiyeyi alıyorsunuz hem de skin olarak. 31 dolar daha çıktı mesela. Her türlü kârdayız şu an. Son bir kez kâr edip kasayı da bırakacağım. 20 dolar yine kâr ettik. 10 dolar fit diyebiliriz buna. 2 doları ben şu an çok fazla büyütmeyeceğim. Bir tane daha açtık 10 dolar. Yani görüyorsunuz arkadaşlar 3 dolardan aşağısı çıkmıyor. Ama çıkarsa da 56 dolar gelebiliyor mesela. O yüzden bu Soundwave kasasını açabilirsiniz. 10 numara 5 yıldız bir kasa. Şöyle güler yüzümüzü çizdik. Kontratımızı bastık. Bakalım güzel bir şey elde edebilecek miyiz? 38 dolar geldi. Artık bir yükseltme yapmamızın zamanı geldi dostlar. Şimdi bak bunu 70 dolara kadar olan bıçlardan şunu seçeceğim. %50 şansımız var. Hem mor hem Shadow Daggers. Baktık bu kadar basit. Bu kadar basit. 12 dolarımız gitti kasa açarken. 38 dolar geldi. Bunu da bıçımıza çevirdik. Gayet iyi bir katlama oldu. 394 dolarla da devam edeceğiz. Bir de %50 bir bıçak kasası açalım ha. Bir dörtlü açalım. İki tane bıçımızı alalım. Burayı terk edelim hemen. Umarım iki tane alabiliriz tabii ki de. Aç gözlük yapmak istemiyorum. Bir taneye de okeyim. Bir tane aldık her türlü. Güzel. Şimdi bunu satacağız. Bir tane daha dörtlü açacağız. Çünkü hedefim iki tane çıkarmak. Güzel, yine kar ettik. Yine kar ettik. Süper. Bu sefer fazla zarar ettik. Bu sefer inanılmaz zarar ettik. Artık iki tane çıkması gerekiyor. İki tane çıkmazsa sıçtık demektir beyler. Bak 99 dolardan 82 dolara düştü karımız. Tamam, iki tane bıçağımızı aldık. Bu kasayı da bırakıyoruz. Şimdi sıra geldi eldiven kasasına. Bu video bir risk alacağım. Bütün çıkardığım her şeyi kontrata basacağım. Çünkü şu ana kadar zarar ettik. Bence o sefer katlayacağız. Öyle bir his aldım şu anda. O yüzden çıkarabildiğim kadar eldiven bıç çıkaracağım. Dediğim gibi en sonunda kontrata basacağım. Şöyle bir açtık. Hiçbir eldiven de çıkmadı. O yüzden üzüldüm. Bir tane daha açtık. Yine çıkmadı. 40 dolar zarardayız. Bir tane daha açtık. 60 dolar zarardayız. 80 dolar zarardayız. 100 dolar zarardayız. 120 dolara kadar çıktı zararımız. Bunu hesap etmemiştim. Normalde çoktan çıkmış olması gerekiyordu. Bu kadardan bak 160 dolar harcadık ama iki tane eldiven tek açımda geldi. Şöyle yukarıyı görüyorsunuz beyler. Full biz varız. 160 dolarımız gitti. 200 dolar geldi. O yüzden ben bunu kardan sayıyorum. 40 dolar güzel para. Şimdilik envanterimize bir bakalım. 350 dolarla başlamıştık. 455 dolar yapmışız. Üstüne de 142 dolarlık bir bakiyemiz var. Gayet iyi gidiyoruz. Kalan 142 dolarla da kasa açıp upgrade yapmayı düşünüyorum. Çünkü upgrade yapacağız dedik, hiç yapamadık. O yüzden üzüldüm ben açıkçası. Şöyle bir yüzlü bıçak kasası açacağım. Ama bu sefer hızlı açacağım tabii ki de. Bu çıkarsa onu upgrade için bekletiriz. Bir tane aldık. Güzel. O yüzden bir tane daha yüzlü açıyorum şu anda. Bir tane daha gelir mi? Bir tane daha gelsin. Gelmedi, olsun. Olsun, tamam. Her zaman da kar edemeyiz yani açıkçası. Bir tane daha koyduk. Yine gelmedi. Artık son yüzlümüzü açıyoruz dostlar. Umarım buradan alabiliriz güzel bir şey. Alamadık. 50'li de açamıyoruz. O yüzden mecbur 25'li Tık ama maalesef bundan da gelmedi. Bir tane daha 25'lik açalım o zaman. Bundan da gelmedi. 10 taneden de mi gelmez ya? Gelmedi. Vallahi gelmedi beyler. O zaman hemen yükseltmeye geçelim. 58 dolarımızı biz 85 dolara basalım. Şimdi ben buradan bunu beğendim. Açıkçası Gut Knife'da fiyat performans olarak Brightwater 10 numara. Bunu da katlamış olduk böylelikle. Güzel. Envanterimizde kalacak. Şöyle bir tane ucuzundan 80 dolar varmış. Bunu da bir 120 dolara deneyelim. Daha sonra tamamını kontrata basacağım. Şöyle bir tane de Gut Knife Lore deneyelim. Hadi bu da gelsin. Vallahi ulan geldi zannettim ama maalesef gelmedi dostlar. Şimdi geldik o heyecanlı ana. 458 dolarımızı tamamını kontrata basıyorum. Hadi bir 500 dolar bir şey gelsin, benim için yeterli. Hadi 300 dolar gelsin en kötü. Abi 261 dolar geldi ya. Şu an üzüldüm açıkçası ama yapacak bir şey yok. Olsun diyeceğiz. Yani üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Hemen bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Harbiden üzüldüm ya. Bak bu video full full zarar ettirdi. Normalde kar ederdik ama işte şans beyler. İkinci kazanan kardeşimizi seçiyorum. Bu arada bu arkadaşlar bana Instagram DM'sinden bu videonun linkini ve kazandığı dakikayı SS atması gerekiyor. Aksi takdirde elenecekler. Takip ettikleri için de kazandılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.